Trabzonspor hazırlık karşılaşmasında Samsunspor'a 2-1 mağlup oldu. Fırtınanın yeni transferleri Flavio, Marlon, Anders Trondsen, Stiven Plaza ve Edgar Le'nin Samsunspor karşısındaki performansını derledik. Trabzonspor'un yeni transferlerinden Flavio, Samsunspor karşısında sadece 3 pas hatasıyla oynadı. Topla buluşma 40, 33 pasta %90 isabet, süre 45, top kapma 1, ikili mücadele 6'ya 3, yapılan faul ise 2. Geçen sezon Feyenoord'da kiralık olarak forma giyen Edgar Lee ise 3 pas hatasıyla oynadı. Topla buluşma 35, 33 pasta %90 isabet, 1 isabetli şut, gol 1, süre 45, top kapma 1, ikili mücadele yok, uzaklaştırma 1 ve 1 pas arası. Stiven Plaza maçı pas hatası yapmadan tamamladı. Topla buluşma 23, 17 pasta %100 isabet, 45 dakika sahada kaldı. İkili mücadele 4-2, uzaklaştırma 1, pas arası 1 ve yapılan faul 2. İkinci yarı oyuna giren Anders Trondsen ise kullandığı 44 pasta %95.5 isabet sağladı ve 2 pas hatası yaptı. Topla buluşma 46, süre 45, ikili mücadele 1-1, yapılan faul ise 1. Filip Novak'ın yerine transfer edilen Marlon ise topla buluşma 30, süre 45, 18 pasta %77 isabet, 1 orta isabetsiz, 1 şut isabetsiz, ikili mücadele 3'e 2. Hazırlık karşılaşmaları tabii ki de ölçü olamaz. Ancak Trabzonspor'un savunma zafiyeti devam ediyor. Bugün özellikle gördük ki Edgar Le'nin performansı oldukça yetersiz. Trabzonspor'un savunmaya transfer yapması gerekiyor.
But I can't abandon it.